Gündem Gaziantep. Anlık haber sitesi. Gaziantep merkeze yirmi beş kilometre uzaklıktaki Çörekli köyü mahalle sakinleri köy yollarının yapılmadığından dolayı kış aylarında mağdur olduklarını ifade ettiler. Konuyla ilgili olarak haber sitemizi arayan Çörekli köyü mahalle sakinleri, kendi mahallemize mahalle sakinleri olarak giremiyoruz. Yaz aylarında bu yoldan geçen araçların tozuyla sorun yaşıyoruz, kış aylarında ise yağan kar ve yağmur yüzünden sorun yaşıyoruz. Mahalle sakinleri olarak çamur yüzünden evimize ne arabayla ne de yaya olarak gidemiyoruz. Çünkü araçlarımız çamura saplanmaktadır. Yolumuzun bir an önce yapılması için defalarca Şahinbey Belediyesi'ne ve CİMER'e yaptığımız onlarca müracaata rağmen hiçbir sonuç alamadık. Mahalle sakinleri olarak Gaziantep Valisi Sayın Kemal Çeber'den ve Şahinbey Belediye Başkanı Sayın Mehmet Tahmazoğlu'ndan sorunlarımızın çözümü için yardım bekliyoruz dediler.
Ben Şahinbey Belediyesi ve Büyükşehir Belediye Başkanı'na bu videoyu göstermek istiyorum. Ee, Çörekli Mahallesi e, merkeze yirmi kilometre uzaklıkta olan bir Çörekli Mahallesi, yani köyümüz, e, yolunu görüyorsunuz bu şekilde. Sağlı sollu e, diğer yazılarımda belirttiğim gibi on dokuz tane evin bulunduğu bir sokak. yüz altmış altı bin çift sıfır iki nolu sokak burası. E, buraya kış günü yağmurda, çamurda giriş yapamıyoruz. Buralarda komşularımızın evi var gördüğünüz gibi. E, buradan üst tarafa doğru gidiyorum. Alt tarafta da e, beş altı tane evimiz daha mevcut. Buradan ben gidiyorum. Yolu ben resimli şekilde attım. E, bir de video şeklinde atayım dedim. E, bu saatten sonra bir yararı olur mu olmaz mı artık e, ben belediye başkanının vicdanına bırakıyorum. Buradan geliyoruz. Biz bir misafir alamıyoruz. Çoluk çocuk rezil bir şekilde. Arabayla bu taraflara inemiyoruz. E, daha önce resim attım. Dile getirdim, belirttim. E, on dokuz kişi de bunu imzalı bir şekilde, e, yazılı bir şekilde belediyeye sunduk. Ama hiçbir şey olmadı. Ha, buradan çıkıyorum tekrar. Yani e, işin garibi diğer tarla yolları e, kilit taşı olurken burada on dokuz tane evin bulunduğu bir sokak e, çamur. Yani kırmızı toprak gördüğünüz gibi. Ha, buradan geliyorum. Buradan geliyorum. Köyün ana yoluna doğru çıkış. yüz altmış altı bin çift sıfır iki nolu sokak burası. Ha, bak komşularımız karşı tarafta ev yaptırmışlar. Ana cadde üzerinden buraya giriş yapamıyoruz. Şimdi ayaz, boyraz var. Toprak kurumuş. Şu şekilde gidiyoruz. Ama kar, yağmur yağdığında kesinlikle arabayla biz buraya inemiyoruz. Geçen günler ben resim attım. CİMER'e de yazdım. Çoluk çocuk perişan bir şekilde. Artık yani vicdanlara sesleniyorum ben. Aha bu şekilde belediye başkanımız görsün. Bu şekilde telefonu çeviriyorum. Aşağıya doğru sağlı sollu on yedi tane bizim evimiz var.
Biz bu yolu kullanıyoruz çoluk çocuk. Şimdi bir şey yok. Hava ayaz. Kütür kütür donmuş. Ama yağmur yağdığı zaman inan ki biz arabayla bakın. Araba buraya gömülüyor. Tekerlek buraya gömülüyor. Biz buradan evimize giriş çıkış yapamıyoruz. Ayaklarımız sadece çamur şekilde. Yani başka ne diyeyim? Bu şekilde. Ben CİMER'e tekrar bu videoyu atacağım. Ee, Şahinbey Belediye Başkanı Sayın Mehmet Tahmazoğlu'na yazdım. E, dedi ki biz o köyde dedi geçen sene e, yol çalışması yaptık. Yaptığınız yol çalışması bu ise ben başka bir şey demiyorum. Buraya ya bir beyaz kum dökülür.
Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.